Vurdum onu.
Demek vurdun. Kimse seni görmedi değil mi? Arkanda bir iz falan bırakmadın.
Görmedi. Kimse görmedi.
Güzel. Kendini bir kez daha kanıtladın. Aferin. Ne durumda peki şimdi? Öldü mü?
Bilmiyorum Necdet Bey. Öylece yatıyordu bıraktığımda.
Aslında yaşaması daha iyi olur biliyor musun? Kenan'ın kiminle dans ettiğini anlaması açısından. Bu Emiroğlu ailesine bir ders olsun.
Zeynep Hanım merhaba. Nasıl geçti gününüz?
İyi.
Benim de iyi hamdolsun. Hastalığınız nasıl oldu?
Daha iyi.
Aman aman iyi olun. İlaç falan alıyorsunuz değil mi?
Hı, alıyorum.
E, bir ıhlamur içsek diyordum beraber, hem iyi gelir.
Gerek yok.
Kırmayın beni.
Başka zaman.
Zeynep Hanım hep böyle...
Tamam, olur, gidelim.
Öyle işte abi. İyi kötü kendimize yetecek kadar malımız mülkümüz de var, değil mi? E yaş da oldu otuz beş abi. Yolun yarısı, değil mi? Artık bir yuva kurayım diyorum Veysel abi. Şöyle önüme sıcak bir çorba koyanım olsun, değil mi? Gül gibi bakayım, yaşatayım istiyorum ona abi, değil mi? Beni biliyorsunuz abi. İçim neyse dışımda o. Lafı da fazla uzatmayı sevmem. Yani diyeceğim o ki Veysel abi. Allah'ın izni, peygamberin kavliyle Zeynep Hanım senden istiyorum onu.
Verdim gitti be.
Alın. Bir an önce ne gerekiyorsa yapın. Ne olacaksa olsun ama.
Ah Zeynep, ah. Benden vazgeçmeseydin şimdi her şey çok farklı olacaktı. Çoktan yuvamızı kurmuş olacaktık. Belki çocuğumuz bile olacaktı. Mutluluğumuz için her şeyi yapmaya hazırdım ben. Ben çok daha mutlu bir adam olacaktım şimdi. En azından, en azından katil olmayacaktım.
Seni çağırttım. Neredesin?
Geliyordum Necdet Bey.
Ne yapıyorsun burada böyle?
Bir şey yapmıyorum.
Sakın bana pişman olduğunu falan söyleme. Sen yapman gerekeni yaptın. Bundan zerre şüphen olmasın. Bir an önce şu üzerindeki ölü toprağını at. Karşımda böyle ruh gibi bir adam görmek istemiyorum. Silkelen ve kendine gel. Daha seninle birlikte çok iş yapacağız. Hadi şimdi gel benimle.